Bugün üçüncü ünitenin son konusunu işleyeceğiz. Ee, Asr suresi ne anlam veriyor, ne mesajlar içeriyor, ne öğrenmemiz, ne bilmemiz gerekiyor. Bununla ilgili bir anlatım yapacağız. Tabii konuyu öncelikle ben anlatacağım. Daha sonra yazılı bir formatta e, Word belgesini yazacağım. Sizden de yazmanızı istirham ediyorum. Üçüncü ünitenin temel konusu neydi? Dinin korunmasını istediği beş temel yasa vardı. Ee, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın hayatını işledik. İki kere de anlattık. Özetini de çıkardık. Bu dersimizde de üçüncü ünitenin sonunda bilinmesi gereken bir sure. Ee, Asr suresi ve anlamı. Arkadaşlar hemen ben başlayayım bu arada. Şimdi Asr suresi e, ne anlam ifade ediyor? Hangi mesajları içeriyor? E, neler öğrenmemiz gerekiyor? Asır arkadaşlar kelime anlamı zaman, çağ ya da ikindi vakti gibi anlamlara gelir. Asır, yani Asr suresi zaman anlamını ifade eder. Çağ, hani bir asır, birkaç asır diyoruz ya, orada kullanmış olduğumuz asır işte bu asır anlamında kullanılır. E, zaman, çağ, yüzyıl e, ya da ikindi vakti. Şu anda mesela ikindi namazını kıldık. İkindi vakti gibi anlamlara gelmekte. E, peki neden bu surede asır anlamı kullanılmış ya da bu surede geçen asır kavramını en çok hangi anlamda bilmemiz gerekiyor? Arkadaşlar, e, Kur'an-ı Kerim'in anlamı, e, hangi anlamlara geldiği konusunda İslam alimleri, bilginleri pek çok araştırmalar yapmışlar ve bu bağlamda bu asır kelimesinin daha çok peygamberin yaşadığı zaman, peygamberin yaşadığı zaman ve ahir zaman şeklini açıklamışlardır. Saadet diyorduk, hatırladınız mı? Asr-ı saadet. Bak ne demek asr-ı saadet? Mutluluk çağı, huzuru çağı arkadaşlar. Her türlü kötülükten, her türlü yanlış inanıştan ve ahlaktan uzak olunduğu, tamamen mutluluğun, saadetin, neşenin, iyiliğin, doğruluğun hakim olduğu bir zaman dilimini ifade ediyor. Asr-ı saadet. Ya da arkadaşlar buradaki asır kelimesi ahir zamanı ifade eder. Ne demek bu ahir zaman arkadaşlar? Arapçada ahir son demektir. Yani dünya hayatının son dönemini, son zamanlarını ifade eden bir kavramdır ki kıyametin de artık kopacağı zaman dilimini ifade eder. Peki bu İslam bilginleri bu asır kelimesinin bu anlamlara geldiğini nereden biliyorlar? Tabii ki de Peygamber Efendimizin söylemlerindeki ifadelerdeki bütüncül anlamdan hareketle bunu söylüyorlar. Yoksa haşa ve kella hiçbir İslam bilgini ya asır şu anlamada gelebilir diyerek kendi kafasından bir bilgi ortaya asla atmıyor arkadaşlar. Peygamber Efendimizin hadislerinde, ifadelerinde, anlatımlarında geçen asır ne demek ya da bu sureyle ilgili bir takım sahabeden gelen rivayetleri, anlatımları da derli toplu düşünerek asır kelimesinin aslında ya Peygamber Efendimizin zamanını ifade ettiğini ya da arkadaşlar ahir zaman dediğimiz dünya hayatının son demlerini, son anlarını ifade eden, kıyametin de kopacağı o zaman dilimini ifade eden bir kavram olarak bizlere tanıtmışlardır.
Peki Asr suresi bize ne ifade ediyor? Mesela ikinci ünitede Maun suresini okurken, e, anlatırken, öğrenirken ne demiştik? İşte ibadetlerin riya, gösteriş içerisinde yapılmaması gerektiği, toplumdaki yardıma muhtaç kesimlerle ilgilenilmesinin önemli olduğu, e, din gününe inanılmasının gerektiği gibi bir takım ilkeler, inanç ilkeleri, ahlaki esaslar ve ibadet e, prensipleri anlatılıyordu. Birinci ünitede Ayet-el Kürsü'den bahsediyorduk. Orada da tevhid inancından, Allah'ın bir takım isim ve ne ifade ediliyor? Arkadaşlar Asr suresinde bir, iman edilmesi, iki, salih amelde bulunulması, üç, hak ve adaletin tavsiye edilmesi, anlatılması, dört, sabır konusunun tavsiye edilmesi, yaşanılması ve anlatılması. Dolayısıyla arkadaşlar bu dört madde, yani iman etmek, salih amel işlemek, hakkı, adaleti tavsiye etmek, sabır erdemini tavsiye etmek, bu dünya hayatında ve ahiret hayatında insanoğlunu kurtuluşa erdirecek, mutluluğa sevk edecek, doğruluğa yöneltecek yolları ifade eder sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda şunu da söylemek gerekiyor. Şimdi Asr suresinde yemin ederken Allah çarpsın ya da Kur'an çarpsın deriz ya. Neden biz yeminlerde Allah çarpsın, Allah kitap çarpsın ya da Kur'an çarpsın diye böyle ifadeler kullanıyoruz? Söylemiş olduğumuz sözlerde doğruluğumuzu karşı tarafa hissettirebilmek, aynı zamanda bu söylemlerimizi kullandığımız Allah çarpsın, işte Kur'an çarpsın gibi kelimeleri hissettirebilmek amacıyla bunu söylüyoruz. Kur'an-ı Kerim'de de Yüce Allah bir takım şeylere yemin eder. Yemin ettiği bu şeylerden birisi de asırdır. Yani Allah zaman kavramına yemin ediyor. Buradan bizim ne anlamamız gerekiyor? Demek ki arkadaşlar insanoğlu bu zaman kavramına dikkat etmesi gerekiyor. Zaman kavramına önem vermesi gerekiyor. Zamanını boşa harcamaktan, zamanını kötüye kullanmaktan, zamanını gereksiz işlerle geçirmekten uzak durmalı. Surede sayılan iman edilmesi, güzel iş ve davranışlarda bulunulması, hak ve adaletli yaşanılması, sabırlı olunması gibi bir takım inanç ve ahlaki ilkeler çerçevesinde hayatını devam ettirmesi gerekiyor. Hatta ve hatta arkadaşlar şöyle de anlatılır. Peygamber Efendimiz kıyamet günü insanoğlunun beş şeyden sorguya çekileceğini ifade eder. Kıyamet günü olduğu zaman Peygamber Efendimiz insanoğlunun şu beş şeyden sorguya çekileceğini ve bunlara cevap vermedikçe e, sırattan da hareket edemeyeceğini söyler. İşte insanoğlunun sorguya çekileceği bu beş şeyden bir tanesi de gençliğini nerede harcadığından, zamanı nasıl değerlendirdiğindendir. Yani ahiret hayatında bize sorulacak. Allah sana bir ömür vermiş. kırk yıl, elli yıl, altmış yıl ne ise sen bu hayatını nasıl geçirdin? Hangi işlerle meşgul oldun? Gençliğini boşa mı geçirdin? Yoksa gençliğini İmanlı, faydalı, güzel davranışlar çerçevesinde mi geçirdin? Bu sorulacak. İşte bu hadis de konumuzla da bağlantılıdır diyebiliriz. Asr suresinde arkadaşlar bilmemiz gerekenler şu anda en temelde neymiş? Asırın kelime anlamı. Ne demekmiş asır? İkindi vakti ya da zaman yahut çağ gibi anlamlara gelir. İslam bilginleri buradaki asır kelimesini iki farklı şekilde de anlamlandırmışlardır. Bir tanesi Peygamber Efendimizin yaşamış olduğu dönemi ifade ediyor. Bir tanesi de arkadaşlar dünya hayatının son dönemini, yani kıyamet zamanını ifade ediyor. Asr suresinde insanoğlundan dört tane temel mesaja vurgu yapıldığını görüyoruz insanoğlu için. Bunlardan bir tanesi iman edilmesi, ikincisi salih amelde bulunulması, üçüncüsü hak ve adaleti tavsiye etmek, dördüncüsü de sabrı tavsiye etmek. Peki Yüce Allah neden asır kelimene yemin etmiş? Çünkü arkadaşlar e, asır kelimesindeki bu zaman anlamı insanoğlu için önemli bir anlamı ihtiva ediyor. Zamanın boşa geçirilmemesi, zamanının ilim, irfan, e, güzel işler, faydalı ve yararlı işler peşinde e, koşularak geçirilmesi gerektiği vurgulanıyor. Hemen buraya geçiyorum arkadaşlar. Bakın Asr suresi ile ilgili bir takım anlatımlar var. Asr suresinde her bireye yaşadığı hayatı Allah'ın istediği şekilde değerlendirilmesi tavsiye edilir. Allah bizden ne istiyor arkadaşlar? Yani Allah'ın istediği şekilde nasıl davranılır? İşte şuradaki dört tane maddeyi yerine getirerek. Bakın arkadaşlar, iman etmek, salih amel işlemek, e, hakkı, doğruluğu, adaleti tavsiye etmek, sabrı tavsiye etmek. Yüce Allah'ın biz insanoğlundan istemiş olduğu dört temel değer budur. Bu dört temel değeri yerine getiren, uygulayan, hakiki anlamda hayatında e, bunu yansıtan kimseler hem bu dünya hayatında hem de ahiret hayatında tabii ki de mutlu olacaklardır. İki numaralı arkadaşlar salih amel ne demek? Bunu da kısaca biraz açıklayayım. Elif Şevval, hemen geleceğim. Buradaki salih amel işlemek ne demek arkadaşlar? Salih, uygun, güzel anlamlarına gelir. Amel ise iş ve davranış anlamlarına gelir. Salih amelin terim anlamı ise kişinin Allah rızasını kazanmak amacıyla yapmış olduğu her türlü güzel iş ve davranışı ifade eder. Bir daha tekrarlıyorum. Salih amel Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla yapılan her türlü güzel iş ve davranışı ifade eder. Ekranda da şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Asr suresinin okunuşu ve anlamı verilmiş. Vel asr innel insane lefi husur illellezine amenu ve amilus salihati ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabr.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar Asr suresi toplam kaç ayetmiş? üç ayet. bir şurada, iki burada, üç burada. Biz buradan da ne anlıyoruz? Asr suresinin toplam üç ayet yani üç cümleden oluştuğunu görüyoruz. Bakın andolsun zamane ki yani zamane yemin olsun insan gerçekten ziyan içindedir. Ziyan ne demek arkadaşlar? Hüsran, kayıp içerisindedir. Ancak işte kayıpta olmayan, ziyanda olmayan, zarara uğramayan, dünya ve ahiret hayatında doğruluğa, mutluluğa, huzura, hedefe ulaşacak olan insanların ise dört temel özelliği vardır. Neymiş onlar? İman edip salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler, birbirine sab- sabrı tavsiye edenler, işte onlar arkadaşlar zararda, ziyanda, hatada, kusurda, ekside değildir anlamında bir sure kendini gösteriyor arkadaşlar. Hemen bununla ilgili de küçük bir soru yapayım. Soruları alacağım arkadaşlar. Bir dakika bekleyelim. Şimdi bir tane soru var. Bu surede yukarıda Asr suresi verilmiş. bir, iki ve üç soruları buna göre cevaplayın demiş. Bu surede davranışlardan hangileri üzerinde doğrudan durulmuştur? Asr suresini okuduk. Anlamını biliyoruz. Ee, iman etmek, salih amelde bulunmak, hakkı tavsiye etmek, sabrı tavsiye etmek. Bu dört tanesi temel vurgu. Salih amel işlemek var arkadaşlar. Hakkı tavsiye etmek var ama günah işleyeni kınamak böyle bir ifade yok. Dolayısıyla cevabımız bir ve üç olmak zorunda. Diğer soruya geçiyorum. Bu surenin anlamı hangi ifadede yer alır? Asır ne demekti? Zaman çağı. Asra yemin olsun ki diye de başlıyordu. Bu surenin anlamları arasında aşağıdaki ifade hangisi yer alır? A numarası A şıkkı yer alır. İnsan gerçekten ziyan içindedir, değil mi? Ancak iman etmek, salih amel işlemek, e, hakkı tavsiye etmek, sabrı tavsiye etmek, bunları yapanlar ziyanda değildir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olmakta. Son soru arkadaşlar. Bu surenin ismi hangi anlamları taşımaktadır? Zaman dedik mi? Dedik. Çağ dedik mi? Dedik. İkindi vakti dedik mi? Dedik. Hatta Peygamber Efendimiz döneminde ifade ediyordu ya da ahir zamanı da yani dünya hayatının son dönemini de ifade ediyordu. Dolayısıyla cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz.